Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar saat gece üç. My Talking Tom Friends oyununa gireceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Ama ama arkadaşlar bir ricam olacak. Lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açın. Bu videoyu beğenin ve bir de yorum yapın. Güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor arkadaşlar ve çok mutlu ediyor beni. Şimdi gelin oyunumuza girelim. Arkadaşlar otobüs yolculuğumuzda başlayalım hemen. Evet, bakalım nereye gideceğiz arkadaşlar. Nereye gidelim, nereye gidelim diyorum ve mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, mutfak çok sevdikleri şey Tom'la arkadaşlarına. Şöyle hemen açalım. dört peynir çıktı. Çok güzel. Afiyet olsun şimdiden. Şöyle seçiyoruz arkadaşlar. otuz adet altınımız geldi. Seri bir şekilde devam ediyoruz. Birine bas artık. Ve Tom ve arkadaşları paketi çıktı arkadaşlar. Paketimizin içinden kartlarımızı alacağız ve garip bir mikrofon çıktı. Onu da hep beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen paketlerimizi açıyoruz. Hızlı bir şekilde bastım aga. Ne çıktı? Artı dört yüz suret. Harika şeyler çıktı. Şimdi bunları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın, bakın. Koydum buraya. Çok iyi be. Harika be. O sayfayı tamamladık. Plaj kıyafetimizi kazandık arkadaşlar. Evet, şu an bayağı bir mutlu oldum. Oo, hasır şapkamız da geldi. Gel bakalım dedim. Oo, çok yakışıklı olmadı mı be? Çok güzel oldu be. Evet, hemen şöyle plaj kıyafetimiz nerede bizim? Hank'a da giydirelim. Hank, Hank plaj kıyafetim burada dostum. Ama sana bence şapkayı çıkaralım. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada Tom basketbol oynuyor. Bakın görüyor musunuz Tom'u? Tom, adamsın Tom. Evet, uykusu gelmiş Becca'nın. Hank'ın da uykusu gelmiş. Uyuyun bakalım çocuklar. Ben görevini tamamlamış arkadaşlar. Bir görev vermiştim daha öncesinde ona. Angela nerede? Angela da çiçeklerle uğraşmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar Ginger'la ne yapalım? Gökyüzü kaykaycısı oynayalım mı? Bence gökyüzü kaykaycısı güzel gider Ginger'la. Ginger'la güzel rekorlarımız vardı diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Bu arada sizin My Talking Tom Friends oyununda en sevdiğiniz karakter kim arkadaşlar? Benim en sevdiğim karakter Tom ama hepsini de seviyorum yani özel olarak. Ama tabii ki de Tom'u bir tık daha fazla seviyorum. Siz en sevdiğiniz karakter veya sizin tatlı bulduğunuz karakteri yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi gerçekten birbirinden sevimli, güzel hayvanlar. Hayvan demeyelim arkadaşlar. Tamam, Ginger kedi, Tom kedi, ben köpek, Hank köpek olabilir. Becca tavşan olabilir ama onlar da insan gözüyle bakalım değil mi yani? Aa, çarptık, çok kötü çarptık. Arkadaşlar bir canımız kaldı. Aga.
Bugün arkadaşlar yine Tom ve arkadaşlarıyla mikrofonda konuşacağız. Siz bunu çok seviyorsunuz gerçekten, Tom ve arkadaşlarıyla konuşmamızı. Aa, yine çarptık. Tom ve arkadaşlarıyla konuştuğum yerleri çok seviyorsunuz arkadaşlar. Dediniz ki abi daha güzel sohbetler et Tom ve arkadaşlarıyla falan. Güzel fikirler geldi. Bugün onları soracağız, konuşacağız az sonra. Fakat daha öncesinde görevlerimiz var mı yapalım hemen sizlerle birlikte arkadaşlar. Şu şekilde bakın, tarlamız böyle. Meyvelerimizi, sebzelerimizi ben topladım arkadaşlar. Bu arada ben, Ben'in uykusu gelmiş. Gel bakalım Ben. Ben şu şekilde al. Arkadaşlar ben deyince benim aklıma Ben Tennyson geliyor. Yani Ben ten geliyor. Ben ten'i biliyor musunuz? Yani çok severdim arkadaşlar, küçükken izlerdim. Fakat şu anda var televizyon. Zaten bizim kanalımızda da Ben ten videoları görüyorsunuz. Görüyordunuz yani. Hala da görebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Tom oyunuyla alakalı da olabilir, normal de olabilir. Omnitrix saatimiz de var zaten. Mesela ben arkadaşlar önceden çok severdim. Her gün izlerdim böyle mesela. E, sabahın erken saatlerinde kalkardım. Televizyon başına geçip eski çizgi filmleri izlerdim. Tabii eskiden çizgi filmler daha güzeldi. Yani bize öyle geliyordu ya da öyleydi gerçekten. Bence ki gerçekten öyle. Mesela şu an bile arkadaşlar ben Ben ten'i izleyebilirim yani veya herhangi bir eski çizgi filmi. O derece güzeldi. Bilmiyorum tabii sizler biliyor musunuz? Ee, evet, Ginger'ın da uykusu gelmiş. Evet, biraz böyle eskilerden konuştuk ama şimdi devam edelim. Ben ne istiyormuş? Ben bu oyunu oynamak istiyorum. Ben emin misin bak? Bence bu oyunu beraber oynayalım mı seninle? İlla beni çağırıyorsun ben. Hadi bakalım. Ama bak bu sefer yenilmeyelim. En sonki videoda yenilmiştik diye hatırlıyorum ben. Evet, üç adım gittik arkadaşlar. Şimdi kırmızılı oyuncu attı. Aa, bizi geçti, bizi geçti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bizi geçti. Ama biz şimdi onu yeneceğiz arkadaşlar. İyi izleyin. Hadi bakalım. dört adım gidiyoruz. Ah be, bir adım daha gitseydik bizi direkt otuz bire atacaktı arkadaşlar. dört gidiyoruz. Mesela bakın arkadaşlar, o yılanın kırmızı yerine gelseydik on dört numaraya biz direkt altıncı kısmı atacaktı. Çünkü oyun böyle. Garip bir oyun. Zor bir oyun. Ee, insanı çıldırtan bir oyun arkadaşlar. Siz bu oyunu oynadınız mı daha önce bilmiyorum ama oynadıysanız zaten biliyorsunuzdur. Şimdi atıyoruz. Ah. Evet, şu anda yirmi dördüncü adımdayız. Hadi bakalım. altı attık arkadaşlar. altı nereye tekabül ediyor? otuza geldik. Güzel güzel. Aa, aa, çok güzel oldu. Arkadaşlar yirmi ikinci adıma, yani yılanın kafasına geldi, kırmızı bölüme. Ve onu üçüncü kısma düşürdü. Aa, artık bence bilmiyorum, artık bence bu saatten sonra oyunu vermememiz lazım. Eğer buradan da oyunu verirsek gerçekten çok üzülürüm arkadaşlar, değil mi?
Hadi bakalım. Çok güzel ilerliyoruz. Şu şekilde attık. kırk bire geldik. O daha onuncu, on bir, on iki, on üçe geldi. Yani bence artık bu oyunu alalım değil mi arkadaşlar? Buradan da oyunu verirsek öyle üzülürüm ki mesela kırk sekize gelirsek Allah Allah'ım lütfen gelmeyelim kırk sekize. Evet gelmedik, sıkıntı yok. kırk sekize gelseydik bizi yirmi altıya düşürecekti arkadaşlar. Şimdi bir atmamız lazım. üç attık ama saymıyor çünkü bayrağı bir adımlık yerimiz var. Hadi bakalım. bir atabiliriz ya. Bence <laughs> yani altıda bir şansımız var hepsinde. Ya illaki birinde denk getirmemiz lazım. Evet. Arkadaşlar bir atmak istemesem, altı atmak istesem bir atarım. bir atmak isteyince altı atıyoruz, şaka gibi. <laughs> Böyle olmuyor mu sizde de arkadaşlar? Yani bu kadar şanssızlık, bu kadar yani şanssızlık olayımız bu bizim. Evet, kazandık. Yes be, işte bu kadar arkadaşlar, kazanmayı başardık. Çıkalım buradan da. Ben teleskopta inceleme yapmak istiyormuş. Gel bakalım sen şöyle gökyüzüne bak, fakat buradan gökyüzünü göremezsin bence sen. Ben çünkü evin içindeyiz. Ama iyi bakalım, sen <laughs> gözlemlemeye devam et. Angela'nın kıyafeti nasıl arkadaşlar? Angela uykusu gelmiş. Uyu bakalım Angela. Tom ne yapıyor? Tom şu anda uyuyor arkadaşlar. Bu arada bu videoda demiştik ki Tom'a sorular soracağız, soracaktık. Gelin istiyorsanız soralım. Aa, tuvaleti gelmiş Tom'un. Tom sıkışıyor mu? Evet, bakın Tom'a. Kolay gelsin Tom. Tom'a bakmayalım değil mi arkadaşlar? Şöyle gözümüzü kapatalım biz. Uzaklaşalım bakalım. Tom hala. Evet, Tom, Tom. Aa, Tom kokuttun ya. Aa. Arkadaşlar neyse neyse. Biz bakalım neler. Aa bak burada çöpler var. Bu çöpleri lütfen arkadaşlar, bu çöplerimizi siz niye toplamıyorsunuz ya? E, Hank gel bakayım sen. Arkadaşlar bunlar niye çöplerini yere atıyorlar ya? Lütfen arkadaşlar sizler de çöplerinizi yere atmayın. Atıyorsanız. E, atmıyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenin arkadaşlar lütfen. Videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. Bir yandan okul, bir yandan dersler falan filan derken gerçekten çok zor oluyor benim için. Tabii sizler de okula gidiyorsunuzdur. O yüzden videoları daha çok böyle saat beş altı gibi atıyorum arkadaşlar. Yani siz okuldan geldikten belki de bir iki saat sonrasını atıyorum. Öyle düşünüyorum yani en azından. Ee, ben de o şa- yani ben de çok zor bir şartlar altında çekiyorum videoları arkadaşlar. O yüzden lütfen benim için bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizin desteğinize ihtiyacım var bugünlerde arkadaşlar. Tom banyodan çıksın. Hadi bakalım Tom, banyonu yap. Evet, aferin sana Tom. Tom'la arkadaşlar sohbetimize başlayalım istiyorsanız.
Tom merhaba, nasılsın?
Enes, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Tom, çok teşekkür ediyorum. Ee, Tom şu an bu arada videodayım. Videoya selam söylemek ister misin?
Bizi izleyen herkese selam yolluyorum ve sizi çok seviyorum. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve yorum yapın.
<laughs> Adamsın sen Tom. Tom bir dakika, şu mikrofonumuzu değiştirelim mi bir? Tom merhaba, nasılsın?
Bunu daha önce sordun ama mikrofon testi olduğunu biliyorum. Ha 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 ha.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Ses yankılı geliyor böyle. Tom nasıl gidiyor? Bugünler nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz ben yokken?
Bak Enes, sen yokken değişik arkadaşlarımız oldu. Mesela az sonra evimize palyaçolar gelecek. Onlarla tanışmak ister misin?
Palyaçolar mı? Yani şimdi Tom, palyaçolar derken nasıl biri bunlar? Bak palyaçolar hakkında garip fikirlerim var benim yani. Garip duyumlarım var.
Bayağı palyaçolar. Çok güzeller, çok komikler. Ha ha ha.
Tom bak biliyorsun katil Pennywise var. Ne bileyim palyaço Yunus, palyaço Tayfun, o tarz birileri olmasın bak bu çağıracakların palyaçolar falan bak. Dikkatli olun bak.
Enes, öyle değildir ya. <laughs>
İyi bakalım Tom, ben umarım öyledir diye düşünüyorum. Şu anda oyunun içinde palyaçolar var. Bakın Tom ve arkadaşları şarkı söyleyip eğleniyorlar, dans ediyorlar ve yanlarında da palyaço var. Görüyorsunuz. Umarım kötü palyaço değildir bunlar. Biliyorsunuz bazı palyaçolar kötü olur ve küçük çocuklar korkar. Umarım Tom ve arkadaşlarını bir şey yapmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Bu oyunda yine garip garip şeyler görmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.